Altay tanklarının bir kısmı bor kaplamalı olacak. Neden? Çünkü bor dünyadaki ısıya en yüksek dayanıklı maden. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin parçalanmasını bekliyorlar. Toryum yataklarını ele geçirmeleri gerekiyor. Bor yataklarını ele geçirmeleri gerekiyor. Şu an dedi, üzerinde oturduğunuz bankın altında bile toryum var demişti. Üzerinde basıp gidiyoruz. Öyle bir zenginliğin üzerinde yaşıyoruz ki dedi. Rahmetlinin bu sözü çok ünlüdür. Türkiye'nin iç ve dış borcunu üç yüz elli kez ödeyebilecek güçte bir servetten söz ediyorum dedi. E, ulaşabildiğim kaynaklarım var biliyorsun sen de. Sonuçta Türkiye iki bin yirmi üçe bir kere şunu söyleyeyim buradan, detayını sorma ama e, gelecekte dünya devleti oluşturulsa da on devletin yönetiminden söz ediyoruz ya, Türkiye o on devletin arasında, herkes bunu bilsin.
Ya dünya yöneten o komisyon diyoruz bazen.
on devletin arasında, ha bu iyi mi kötü mü onu tartışmasını ben bir başkasına bırakırım. Türkiye on devletin arasında yeni bir dünya düzeni kuruluyor. Türkiye yeni dünya düzeni arasında yani şeyindeki yerini aldı. Artık bundan sonra geriye dönüş yok. Konuşamazlar ki. Konuşamazlar. Konuşamazlar. İşlerinden olurlar, paralarından olurlar, konfor alanları bozulur. Zorlarına mı gitti? Saldırsınlar o zaman bana.
Bor ve toryumu konuşalım.
Evet.
Nedir? Borla neler yapılır ki şu an tabii bazı temizlik malzemelerinde de görüyoruz ama o hiçbir şey onun yanında e, kullanılması anlamında.
Yani.
E, toryum nedir? Toryumla neler yapılabilir? Çıkartabiliyor muyuz? Ne zaman çıkartabiliriz? Arkasında belli anlaşmalar var mı? Yok mu? Ve iki bin yirmi üç Türkiye'sine giderken, dünyasına giderken e, bizi neler bekliyor diye sormuş olayım bu bölümde.
Ee, şöyle açıklayayım. Bir kere e, bordan başlayalım. Bak ikisinin de borunda, toryumunda e, bizdeki oranları yüzde yetmiş ve yüzde seksen. Dünyada dünya rezervinin hemen hemen tamamı bor konusunda biz depoyuz.
Dünya rezervi.
Bor deposuyuz. Yani yüzde yirmi şöyle, yüzde onu galiba Amerika'da ve çok kalitesiz çıkıyor. Hatta size Challenger'ın e, Challenger faciası vardı. Meşhur bir uçak, şey pardon, havada patlayan bir roket şeye gönderdiklerinde e, mekik havada patladığında o mekikten geriye sağlam çıkan Türk boruydu.
Hı hı.
Tekrar üstüne basıyorum. Türk boru Challenger faciasından sağlam çıkan tek kabindi. Hasarı görmeden çıktı. Amerikan boruyla yapılan bütün kabinler paramparça çıktı ve Reagan'ın o dönem emriyle Türkiye'ye bir şikayet ya da bir emrivaki yapıldı. O dönemin eti, maden müdürü görevden alındı. Böyle bir Bor ürettiği için. Yani çok ilginç değil mi? Biz buralardan geldik buralara. Şimdi borla ilgili şunu söyleyeyim. Bor madeni, hayır onu kesinlikle kabul etmiyorum.
Bu arada bor yetmiş üçmüş, yüzde yetmiş üç dünya rezervinin. Yani şu an sosyal medyadan birkaç siteden kontrol ediyorum.
O Google'ın, o Google'ın bak Google'da çok sahte bilgiler kasıtlı olarak dönüyor. Mesela toryumda Türkiye dünyada on altıncı sırada gösteriliyor. Ben Engin Arık'a bakarım. Ben Türkiye'nin eti madenine bakarım. Ben kendi şirketime bakarım, yere bakarım. Türkiye'nin devlet kurumu ne diyor? yüzde seksen mi? yüzde seksen bitti. Benim için bitmiştir. Google'daki yalan ve taraflı bilgiler beni bağlamıyor.
Yani birkaç sitede bu şekilde var.
Şeye gelelim. Ee, Engin Arık çok net söyledi. Bak Engin Arık için bir daha söylüyorum. Profesör Engin Arık dünyanın yüz bilim insanı, yüz değerli bilim insanı, en değerli bilim insanı arasında hala on dördüncü sıradadır. Türkiye'deki tek kişidir. Bir kere herkes bunu bilsin. Bu, bunu ve ekibini öldürdüler. Şimdi şeye gelelim, e, Bor'a dönüyorum tekrar. Bor madenini işlememiz kasıtlı olarak yıllardır engelleniyor. Aslında ben e, daha önceki yıllarda borla ilgili Japonya, Rusya, İngiltere ve Amerika'ya başvurulduğunu biliyorum devlet eliyle.
Neler yapılabilir mesela borla?
Reddettiler bizi. Bak önce onu söyleyeyim.
Tamam.
Niye reddettiler? Biz dediler sizin ülkenizde bor işleme tesisi kuramayız. Peki Türkiye bunu neden transfer ederek yapmıyor diye bir soru soruyorum. Orada yüz bin dolar mı alıyor? bir milyon dolar verin. Fark etmez. Onlar nasıl bizden bilim insanı alıp götürüp orada çalıştırıyorlar? Verin parasını gelsinler. Yani bunu anlamakta zorlanıyorum. Tabii ki o teknolojiye şu an Türkiye sahip değil. Yapamıyoruz ama en azından bir aşama gösterdik. İşte tabii ki bak şimdi yarı işleyebiliyoruz.
İşlenmesi için olan te- te- teknoloji mi?
Tam anlamında işleyebilirsek şöyle bir şey çıkacak.
Hı hı. Yani işlendiğinde karşımıza ne çıkacak borla?
Şimdi o konuda çok konuşursam iş başka yere uzanıyor. Pazarlamasında ilgili konuşmayayım kimin pazarladığını ama şunu söyleyeyim. Eğer boru biz işlersek şu anda örnek veriyorum tonunu bir liradan satıp işlenmişini yirmi liradan alıyoruz. yirmi kat pahalı alıyoruz. Eğer bunu yaparsak yani yirmi kat pahalı para cebimizde kalır. Artı yirmi kat kâra geçeriz. Dünya bor pazarı Türkiye'nin elinde ama Türkiye dünya bor pazarını kontrol edemiyor. Tıpkı fındık pazarı gibi. Türkiye'nin fındık pazarı Türk şeyi dünyanın fındık pazarı Türkiye ama pazarı kontrol edemiyoruz. Kim ediyor? Onu bir İtalyan firması ediyor. Bunu kim ediyor? Bir Amerikan firması. Burada duralım. Durmazsak sıkıntı çıkar. Şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum. Borla ilgili eğer Türkiye kendi üretimini yaparsa bütün dünya pazarını kontrol eder. Hiçbir devlet bunu istemez. Şu an bizde işbirliği yapıyor gibi görünen Rusya dahil.
Çünkü elimize geçirmiş oluruz bütün pazarı. Bor dediğiniz, önce onu da söyleyeyim, senin kolundaki saatten kontak lense kadar, kontak lensten diş macununa kadar, bütün temizlik maddelerine kadar yetmedi. Bir sır daha vereyim size. Altay tankları var, hani şu an imalat aşamasında bir sorun var motorla ilgili de halledecekler onu. Ee, Altay tanklarının bir kısmı bor kaplamalı olacak. Neden? Çünkü bor dünyadaki ısıya en yüksek dayanıklı maden türü. Türk boru. Bak Amerikan boru rezil. Çok kötü kalitesi. Brezilya'daki rezil ama Türkiye'deki çok yüksek kalite olarak. Eğer e, Altay tankları borla kaplanırsa bildiğiniz o roket atarlar, işte tank savarlar işlemeyecek. Bunu da buradan söyleyeyim. Ama bunun da işte engellemek için sana o teknolojiyi vermiyorlar. Dostumuz dediğin, sevdiğin, işte kan bağımız var dediğin Japonya'da vermiyor. Vermiyor.
Ama şey vardır ya, kötü e, komşu mal sahibi yapar.
Mal sahibi yapar.
Aynı bizim SİHA'larda yaşadığımız gibi.
Ama yapma, birinin çıkması lazım. Orada işte Selçuk Bey çıktı.
İşte biz mecburen biz onu altından kalkacağız.
Şimdi burada niye kimse çıkmıyor? Bak.
To- toryuma da devam ediyor muyuz?
Şimdi toryuma geleceğim. Şimdi bu borla ilgili. Yani bütün piyasa bizim olacaktı. Bunu istemez, bütün dünyayı yöneteceksin. Bak hep enerji savaşları. Toryum daha da korkunç. Biraz önce anlattım. Eğer rahmetli Engin Arık ve ekibi yaşasaydı şu an tam on yılda bitecekti. Çok maliyetli, korkunç, pahalı bir olaydı o. Ne kadardı söyleyeyim. O dönem Türkiye bütçesinin üçte biriydi. Şu an Türkiye bütçesi ne kadar bilmiyorum açıkçası. Yani e, iki trilyonun üzerinde mi? üç trilyon mu? Tam bilemiyorum. bir trilyon para gidecekti, öyle düşün. Diyelim üç trilyon Türkiye bütçesi. bir trilyon gidecekti. Korkunç bir paraydı. Amerikan basınına kadar konu edildi bu. Amerika'da hatta bir New York Times'ta bir yazı çıktı. Türkiye bu maliyeti karşılayamaz diye. Evet, Türkiye bir defa da karşılayamıyordu. Ama Türkiye on yıla bölmüştü. on yılda bitecekti. Şu an bitmişti. Şu an biz dünyanın enerji deviydik. Toryumun özelliği şu. Toryum aslında e, radyoaktif madde sayılmıyor. Aslında o sınıfa giriyor ama değil. Çünkü radyoaktif özelliği yok. Atom bombası yapamıyorsunuz. Yani öyle bir özelliği var. Uranyumdan yaparsın ama bundan yapamıyorsun. E, Temiz bir yeşil enerji, dünya dostu bir e, şey. Kalıntısı çok az, yüzde bir oranlarında doğada kendi kendine yok ediyor. Yok oluyor. Ne çevreye, ne havaya, ne yere en ufak bir zararı yok. Bu kadar temiz bir enerjiden söz ediyoruz. Toryum bu kadar değerli. Peki şu anda toryumun değeri var mı? Dünya genelinde şu an toryumun değeri yok. Eğer bir proje geliştirmemişseniz. Çünkü toryumu kasıtlı olarak Amerika Birleşik Devletleri ve Batı Öteki yıllara aktardı. Çünkü o, e, niye aktardığını da anlatayım. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin parçalanmasını bekliyorlar. Toryum yataklarını ele geçirmeleri gerekiyor. Bor yataklarını ele geçirmeleri gerekiyor. Türkiye'yle işte sadece Güneydoğu nedeniyle değil, bunun yüzüyle.
Bölge nerede? En çok bulunduğu bölge?
E, genelde Orta Anadolu.
Yani bor ve toryumun.
Orta Anadolu çok yoğun biçimde bor ve toryum deposu.
Orta Anadolu.
Orta Anadolu Batı. Ama şu an keşfedilmemiş toryum ve, toryum ve bor yatakları Türkiye'nin rezervlerinin yüzde doksan, dünyanın yüzde doksanı Türkiye'de olduğunu gösteriyor. Açılmamış daha bir ton yatak var. Doğuya doğru da kayıyor. Korkunç bir şey. Yani rahmetli Engin Arık şöyle demişti. Şu an dedi, üzerinde oturduğunuz bankın altında bile toryum var demişti. Üzerinde basıp gidiyoruz. Öyle bir zenginliğin üzerinde yaşıyoruz ki dedi. Rahmetlinin bu sözü çok ünlüdür. Türkiye'nin iç ve dış borcunu üç yüz elli kez ödeyebilecek güçte bir servetten söz ediyorum dedi.
İşte bunu söyleyince bunu söyleyince durur mu adam?
Ve bunu dediği için öldürüldüler.
İşte çok büyük bir laf bu.
Yani hanımefendi bak dünyada Türkiye'nin en değerli, benim çok saygı duyduğum bir hanımefendiydi. İnanılmaz çalışkan, inanılmaz böyle kendini işe vermiş. Ben burada birçok insanın bilmediğini de anlatayım. Kanser geçirdi. İki göğsünü aldırdı o kadın. Ka- kemoterapi gördü, ölümden döndü. Ayağa kalktığı gün doktorlar yorulursun, yapma, ölüme gidiyorsun dedi. Hayır dedi, ben bu ülkeye bir şey bırakacağım. Görevine döndü. Böyle bir insandan söz ediyorum. O yüzden bunun, bu dosyaların hepsinin açılması lazım. Bu ülkenin toryum, bor ve diğer madenleri, şu an daha birçok aklımıza gelen var da şimdi.
Ki yani Karadeniz'de de en son gaz, doğalgaz, Akdeniz'de.
Ya işte doğalgazı şuyu buyu, ama bak tekrar söylüyorum, eğer toryumu işleyebilirsek, eğer yapabilseydik o projeyi, şu anda bizim doğalgaza, petrole ihtiyacımız yoktu. Elektrikli araçlar geliyor. Bak dünyada iki bin yirmi beşten sonra birçok ülkede bildiğiniz benzinli araçlar kaldırılacak. Avrupa Birliği'nde birçok yerde yasak çıkıyor. Sonuçta bu gördüğünüz benzinli, mazotlu, petrol türevi araçlar çöp olacak. Ve bunları doğal olarak Afrika ve Asya'nın geri kalmış ülkelerine paslayacaklar. Bu kadar basit.
Suudi, Ar- Suudi Arabistan ne olacak?
Sömürü sistemi. Ya ben orayı devletten saymıyorum. Kimse kusura bakmasın. Yani e, ha anladım.
Hayır, o bir petrol şımarıklığı var ya.
Yani onun e, zaten kendi sonunu kendi hazırladı. O petrol parası akarken yemeyeceklerdi. Bir zahmet bir püsküvi fabrikası falan yapsalardı. Yapmazsan sonucuna katlanırsın. Şeye gelelim. E, Türkiye ile ilgili olaya. Bu toryum dünyadaki elektrik sorununu çözecekti. Bak eğer Türkiye'de herkes bir anda elektrikli araçlara yönelsin, Türkiye'nin santralleri yetmiyor. Yetmeyecek o elektrik tüketimine. Ama toryum santrali her şeye yetecek.
Ve dediğim gibi bedavaya yakın elektrik, Suudi Arabistan nasıl petrol bolluğunda halkına bedava dağıtıyordu ya, bedava kullanacaktık. Çünkü bütün dünya senin önünde kuyruğa girecekti. Avrupa dediğim gibi Orta Doğu'da şu an yaşadığın problemlerin hiçbirini yaşamayacaktın. O bildiğin Esad'ından tut bilmem eski dönemden Saddam'ına hepsi Türkiye'nin önünde diz çökecekti. Çünkü elektrik veriyordu.
Şu an Suudi Arabistan'ın yaptığını da biliyorsunuz değil mi? Neom projesi. beş yüz milyar doları o, o e, koyuyor.
Yani
Yani Siyonizmin e, istediği o robot devleti projesinin direkt yaptırımı için beş yüz milyar doları Suudi Arabistan veriyor.
yani kime hizmet ettiklerini biliyoruz. Amer- e, yani İslami görüntü altında bir numaralı Amerikancı bir yapı işte.
Peki iki bin yirmi üçe girerken Türkiye'nin e, tabii bu madenlerle, zenginliklerle beraber açılması, kullanılması, işlenmesi, satılması anlamında da dahil ettiğimizde vaktimiz de çok az.
Hı hı.
Ne bekliyor Türkiye'yi? Güzel bir şeyler duyalım hocam. Yani gerçek duyalım, güzel derken.
Ya şimdi şöyle, gerçekleri konuşmak ayrı şey, güzel şeyi konuşmak ayrı şey. Şimdi bazı projelerin devam ettiğini biliyorum. Bunları da buradan söylemeyeceğim. Tamam mı? Yani e, ulaşabildiğim kaynaklarım var biliyorsun sen de. Sonuçta Türkiye iki bin yirmi üçe bir kere şunu söyleyeyim buradan, detayını sorma ama e, gelecekte dünya devleti oluşturulsa da on devletin yönetiminden söz ediyoruz ya, Türkiye o on devletin arasında, herkes bunu bilsin.
Ya dünyayı yöneten o komisyon diyoruz bazen.
on devletin arasında, ha bu iyi mi kötü mü onu tartışmasını ben bir başkasına bırakırım. Türkiye on devletin arasında yeni bir dünya düzeni kuruluyor. Türkiye yeni dünya düzeni arasında yani şeyindeki yerini aldı. Artık bundan sonra geriye dönüş yok. Yani bundan sonra kimse düşünmesin ki Amerika ile biz dost olacağız. Amerika ile kucak kucağa, o bitti o devirler. Amerikan severlere kötü haberim var. Sizleri kötü günler bekliyor. Amerika eski Amerika değil. Avrupa'da eski Avrupa değil. Çatır çatır gidiyorlar ve dolayısıyla yeni dünya düzeninin gözdesinden, gözdelerinden biri Türkiye Cumhuriyeti. iki bin yirmi üçte ne olacağını göreceksiniz. Ama ben size bu son sözüm olsun. Kapatalım programı değil mi ondan sonra?
Bir, bir iki, üç dakikamız falan var.
İyi, şöyle söyleyeyim. Çin e, ordusuna, Çin ordusuna verilen bir rapor.
Onu soracaktım zaten. <laughs> Denk geldi. İyi oldu. Çin'i soracak. Bir, yani Çin'le bir ilişkimiz, çalışma menfaat gereği de olabilir.
Bak,
Neyimiz var?
çalışmayı menfaat gereği yaparsın. Bu kadar basit. Yani Amerika ile işbirliği yaparken e, yapıyorsun da çıkarın Rusya'yı, Çin'i gerektirdiğinde niye yapmıyorsun? Yapacaksın. O ayrı bir şey. Ama ben Çin ordusuna verilen, Çin ordusunun e, Çin Devlet Başkanı'na verdiği bir raporu gördüm. Özel bir rapordur bu. Basına falan sızmadı. Gördüm ama bir şekilde.
Te- tekrar alalım hocam detayını. Çin ordusunun
Tekrar söylüyorum. Çin ordusu tarafından hazırlanan ve Çin Devlet Başkanı'na verilen bir rapor. Türkiye Cumhuriyeti'nin ne olursa olsun Kazan kazan sistemine göre yanımızda görmemiz gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti'ne ihtiyacımız var diye bir rapor verildi.
Yani karşınıza almayın diyor. Karşınıza almayın diyor.
Karşınıza almayın. Kazan kazan sistemiyle Türkiye Cumhuriyeti'ni yanımıza almamız gerekiyor. Başka türlü İpek Yolu projesi gerçekleşemez. Yani Türkiye'ye şu an sadece Batı değil, Çin'in de çok ihtiyacı var. Rusya'nın da çok ihtiyacı var. Türkiye'nin değerini, Türkiye'nin değerini bilelim ve Türkiye'de ona göre hareketini yapıyor. Şu an benim gördüğüm kadarıyla Türkiye yeni dünya düzeninde kendi çıkarlarına uygun hareket ediyor. Gayet doğal bu. Ne yapalım? Amerika ile birlikte ezilerek kapısında el pençe divan mı duralım? Bitti o devir. O devir bitti.
Aslında Türkçesi de şu değil mi?
Artık yok o Türkiye.
Birlik olalım, beraber olalım, milli olalım, önümüzü açalım, güçlü olalım.
Ee, olalım demek güzel ama <laughs> şimdi
Hayır, şey anlamında söylüyorum. Hani bir siyasi, ideolojik, farklı farklı bir yere çekme anlamında işte değişik değişik etki, gruplar, değişik örgütsel yapılanmalar, bilmem nesi, işte ülke içine girmiş, sızmış, e, terör grupları, yani bunların bir hani bilincine vararak e, devletinin yanında olarak e, iki bin yirmi üç ve sonrası.
ya Murat bak bunları ya Murat bunlar sevgili Murat zaten bak hepsini tek tek saydım. Zaten bunları Amerika Birleşik Devletleri bin dokuz yüz yetmiş yılından beri bizim içimize soktu, böldü, parçaladı, yaptı, işbirlikçileri yüzünden içerideki yaptılar ki kendileri rahat hareket etsin.
Ama şu an biliniyor artık. Demek istediğim o.
Biliniyor.
Bilerek sen bunun üstüne çık, bunları ekarte et anlamında söylüyorum.
Kim biliyor? Bak şu an
Bilerek hala aynı şeyleri yaparak bir algı oluşturursan hiçbir yere varamazsın.
tamam ama bak bir zihniyet var. Şimdi evet büyük çoğunluk artık eskisi gibi Amerikan hayranı yok ama o bir avuç azınlık ki bunları medyada çok sık görüyoruz. Medyada çok sık görüyoruz.
Zaten medyada medyada bir tek onu görüyorsunuz zaten hocam.
Muhalefet adı altında.
Hani şu tarz bir programdan görebiliyor musunuz?
E tamam algı yapıyorlar, algı yönetiyorlar.
Yani bu yaptığımız için söylemiyorum. Beraber yaptığımız bir sürü yüzlerce program var.
Tabii ki. Algı yönetiyorlar.
Bu kadar rahat konuşulan, bu kadar bu konuların anlatıldığı detaylarına tabii belli bir çizgide giriyoruz ama görebiliyor musunuz diğer e, o büyük yayın kuruluşlarında?
Onu anlatmaya çalışıyorum. Konuşamazlar ki. Konuşamazlar. Konuşamazlar. İşlerinden olurlar, paralarından olurlar, konfor alanları bozulur. Zorlarına mı gitti? Saldırsınlar o zaman bana.
Hocam olsun, saldırmasınlar. E, siz lazımsınız bize.
Alırlar karşılığını.